Beyler S A.
Selam. Selam.
Sese bak oha. Yaşın kaç?
Abi Reyna'yı alabilir miyim?
Al al.
Yedi.
Abi çocuğun sesine bak. Bir dakika, troll mü bu?
Ha bu arada ben seninle gezebilir miyim?
Ses program olabilir.
Niye?
Öyle çünkü ben bu oyunu yeni bilmiyorum.
He tamam, gezebilirsin.
Özel güçler mi var?
Evet.
Benle gez benle. Phoenix çöp.
Ben gülmüyorum.
Jet komik, Jet'ini öldüreyim Jet.
<laughs>
Abi biz saldırı mıyız?
Biz hiçbir şey değiliz.
Savunma mıyız?
Yok değiliz.
Ne? O zaman neyiz biz?
Biz A F K kalacağız.
Hakemiz.
Evet biz maçı yönetiyoruz. Bak şimdi ben sana yapacağın şeyi göstereyim. Bak benim karakter sana can basıyor. Ben sana can basacağım, tamam mı?
Hayır, benim karakter kendime can basıyor.
Hayır benimki de basabiliyor senin, senin şeye.
Sen, hayır, sen, hayır seninki sadece sana can basıyor, benim benimki kendime can basıyor.
E hani yeni başlamıştın?
Çünkü ben birazcık oynadım, Phoenix'e baktım.
Ha.
Ben bana can basıyor, öbürlerine bastım mı onların canı gidiyor.
He anladım.
Birazcık oynadım ben bu oyunu.
Bak şimdi ben buradan flashlıyorum, tamam mı? Attım bana oyna. Bak bir, iki, üç oyna. <laughs> Kanka bak oyunda bir bug var, gelsene be.
Adam.
Amına sikeyim.
Kanka sövme sövme, annen kızmıyor. Annen kızar bak. Annen kızmıyor mu senin?
Ölmüyor. Kızmıyor, kızmıyor.
Neden?
Kızmıyor.
Ama sen daha küçüksün. Sövme yani böyle, ayıp.
Ama onlar da bana hep flashlıyor, öldüremiyorum.
Tamam sen sakin ol, bak bu el bizde, izle izle.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim.
Gördün mü bizde? Senin derslerin ne zaman başlıyor?
Kardeşim.
Reyna.
Phoenix bir döndüm Mevlana koy bakayım. Döndüm Mevlana.
Derslerin ne zaman?
Benim derslerim yok. Laptop oynayacağım sabaha kadar.
Aa yapma öyle.
Mevlana.
Aa Spectre bak, bende skin var.
Bak anneni ararım, seni şikayet ederim. Derim bu iş derse girmiyor.
Et, et, et.
Hep oyun oynuyor derim bak. Bu arada tanıyorum ben seni he.
Gayet
Tanıyorum ben seni. Senin ismin Ahmet.
Kanka.
Senin ismin Ahmet.
Kanka.
Ahmet değil.
Değil mi ney?
Emirhan.
Emirhan mı? Kanka bak oyunda.
Soyadım Kalkapı
Kanka bak oyunda değişik bir şey var bak, gel benimle bir. Geç şuraya. Bak şimdi E'yi zıpla.
Geçtim. Yapma yapma yapma. Lütfen yapma.
<laughs>
Lütfen yapma.
Dur kanka saklanıyoruz. Lan neredesin?
Öldüm. Amınızı sikeyim.
Bir dakika sen ölüyor musun?
Amınızı sikeyim.
Ben bilmiyordum.
Amınızı sikeyim ben.
Çok özür dilerim, bilmiyordum.
Ananı sikeyim ben senin.
Ama sövme öyle. Neden sövdün ki?
Aa.
Niye öldürüyorsunuz beni?
Kanka bilmiyordum.
Amını siktim orospuları.
<laughs> Aykırıyorum.
Abilerine saygılı ol lan köpek.
Köpek. Amına koyarım köpek.
Vay Reis abi.
Sen geç.
Geçtim.
Reis flashladım oyna.
Hadi çık.
Çıkıyorum. Eee?
Ne oldu lan? Trollüyorum sadece. Ne oldu? Amını sik. Niye flashlıyorsun?
Diyorsun kardeşim sen.
Ananı sikerim seni.
Benim o flash mıydı? Bilmiyordum.
Yatırıp ananı sikerim seni.
Yatırıp mı? Valla. Sen nereden biliyorsun öyle şeyleri?
Ananı sikerim seni. Orospu amık.
<laughs> <laughs> Neyi bir daha söyle. Neyi bir daha söyle bakayım.
Bak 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 şu mal, mal görüyor.
Ka- kayıt aldım. Kayıt aldım. Dava açacağım sana. Mahkemeye veriyorum seni.
Evet ya, evet evet evet.
Sen bittin. Sen bittin.
Ta nerede yaşadığımı bilmiyorsun gerizekalı.
Sen bittin. Tamam, ses kaydı aldım. Oyundaki I D'ni aldım.
Ta nerede yaşadığımı bilmiyorsun gerizekalı.
I P'ni bulacaklar senin. Kanka bıçak yedin. <laughs> Kanka I P'ni bulacaklar.
Öteleyeceğim seni amına kodum piçi amına kodum.
Dava hayırlı olsun. Dava hayırlı olsun.
Ya flashlama amık evladı orospu sikik.
Kanka ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Bak kalbim kırılıyor. Oy, helal lan. Be, tamam mı?
Finiz bak senin reportlarım sonra ve sikirsin.
Ne yaparım? Ne yaparım? Ve ve ne yaparım?
Reyna.
Efendim.
Bıçağı kaça aldın?
Bin.
Uy.
Oha! Kal burada, kal burada, kal burada kalsın bak, bak kalsın.
Çünkü çocuk resmen davaya atacağım seni. Davaya atacağım. Davanı sikeyim.
<laughs> Tamam açmayacakmışım, açmayacağım, açmayacağım, söyle, açmayacağım.
Aç hadi açacakmış.
Tamam açtım bak. Bir daha dava dersen seni
Tamam tamam, dava açmayacağım.
amını sikeyim orospu.
Açmayacağım, açmayacağım dava, şaka yaptım. Affettin mi beni?
A- affetmiyorum.
Tamam. Çok teşekkür.
Düşman görüldü.
Çok teşekkür.
Flashlıyorum. Kanka oyna.
Yapma ya, yapma artık ya.
Kanka flashlıyorum, adama kör olsun. Attım.
Atma atma.
Niye niye?
Atma güzel.
Adamlar kör oluyor.
Gözlerini kapatalım.
Lan ben de kör oldum salak. <laughs>
Ben. Amına sikeyim ya.
Kanka nasıl öldün ya? Nasıl öldün ya? Nerede adam? Aa.
Reyna körsün ya. Kör Reyna.
Kanka öldüm ya. Of Reyna ya. Of Reyna ya. İnsan info verir, bir şey verir. Dava açıyorum ya. Dava açıyorum ya.
Saldıranlar kazandı.
Ben de açacağım kanka.
Dava hayırlı olsun kardeşim.
Ya sıçayım davana ya.
Dava dava dava.
Sıçayım davana.